Öncelikle e, okulların eğitim öğretim yılı e, açıldı. Ben bütün öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve velilerle hayırlı olmasını diliyorum. Ben de eğitimle ilgili bir soru önergem var. Biraz önce e, konuşmamın sebebi de haftaya mı verelim, bu hafta mı verelim ile bir ilgili bir konuşmaydı. Genelde ben genel kurulda dinlerim, dinlemesini de bilirim Sayın Başkanım. E, önergemi bugün veriyorum. Şimdi birçok Pendik'te okulumuz var. E, bu okullarımızı zaman zaman geziyoruz. Ben kendim de eğitimciyim. Gerçekten okulların birçok sorunları var ama en önemli sorunlarından biri Atatürk büstlerimiz, okullarımızın. Okulların on yedi tane Atatürk büstünden kaç tane büst yapıldı şimdiye kadar ya da onarıldı? Bunu soru olarak sormak istiyorum. Eğer onarılmadıysa bunlar ne zaman onarılacak diye de e, sözlü olarak sormak istiyorum.
İşte o Milli Eğitim Bakanlığı'nın konusu yani burada havale etsek ona ne diyeceğiz ki biz? Milli, Milli Eğitim, Milli, onu şey Milli Eğitimle görüşeceksiniz hocam, sen biliyorsunuz usulü.
Başkanım, başkanım okullarımızın görüntüsü hepimizi ilgilendiriyor.
Hayır, bizi ilgilendiren bir konu değil yani.
E, bu
Bizim yani belediyenin hizmetleri arasında olan bir durum değil.
değil ama belediyemiz okullarımıza yardım yapıyor. Eğitimde böyle bir mevzu geçiyor. Siz eğitime...
Ya hayır, eksik meksik bu konusunda yani bu bizi ilgilen bizi direkt muhatap aldı, alınan bir durum değil.
Başkanım ben e, sizden rica ediyorum okullarımızın Atatürk büstleriyle ilgili bir onarım yapmanızı.
Tamam, eyvallah. Tamam. Önergeyi başkanlığa havale ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.